Üniversite öğretim üyesi Aylin Sözer'in öldürülmesiyle ilgili detaylar da ortaya çıkıyor. Katil zanlısı Kemal Ayyıldız ifadesinde akademisyen Sözer'i gaz yağı dökerek yaktığını ve hırsızlık süsü vermek için kolyelerini çaldığını itiraf etti. Üzerinde uyuşturucu madde çıkan zanlının cinayeti daha önceden planladığına ilişkin deliller bulundu. Cinayetin ardından Sözer'in bankadaki parasını almaya çalıştığı da ortaya çıktı.
Sizi yetiştiren de bir kadın. Bir kadın sizi yetiştiren de bir kadın.
Sadece bir kadın değil, nice öğrencilere yol gösteren bir ışık söndü. Akademisyen Aylin Sözer'in ölümüne ilişkin kan donduran detaylar ortaya çıktı. Katil zanlısı öğretim görevlisini üzerine çakmak gazı tüpünü püskürterek ateşe verdiğini söyledi. Olay yerinde kanlı eldivenler ve pense bulundu. Cinayetten hemen sonra Sözer'in bankada parasını da almaya çalıştığı ortaya çıktı. Mahkemeye sevk edilen zanlı tutuklandı. Dehşet anları işte bu gelişiyle başladı. Zanlı Kemal Ayyıldız sabah saatlerinde Sözer'in İstanbul Maltepe'deki evine geldi. Zanlı güçlükle yürüyordu. İfadesinde davet üzerine gittiğini söylese de öyle bir kanıt bulunamadı. Zanlı Ayyıldız ifadesinde Aylin Sözer'le sosyal medyada tanışıp görüşmeye başladıklarını söyledi. Tartışmanın evden gitmek istediği sırada çıktığını öne sürdü.
Biraz alkol aldıktan sonra yılbaşını çocuklarımla geçirmek istediğimi söyledim. Bu sözlerime çok sinirlendi. Yılbaşını kendisiyle geçirmemi istiyordu. Aramızda tartışma başladı.
Daha sonra da 48 yaşındaki Sözer'in kendisine bıçakla saldırmak istediğini belirtti.
Eline geçirdiği bıçağı bana salladı. Ben bıçağı elinden alarak salladım. Boğazı kesilerek yere yığıldı. Daha sonra çakmak gazı tüpünü alarak üzerine doğru püskürttüm ve ateşe verdim.
Katil zanlısı olaya hırsızlık süsü vermek için akademisyenin değerli eşyalarını aldığını itiraf etti. O eşyalardan biri de Sözer'in boynunda da görülen bu kolyelerdi. Zanlı polisler geldiğinde doğal gaz borusunu sökerek ekiplere ateş püskürttü. Zanlının üzerinden uyuşturucu madde çıktı. Polis olay yerinde yaptığı incelemede üzerinde kan izi olan kirli ve yırtık muayene eldivenleriyle karga burun adı verilen pense buldu. Yani zanlının cinayeti daha önceden planladığı ihtimali de güçlendi.
Katil zanlısının cinayetten hemen sonra Sözer'in cep telefonundan banka hesabına girerek 260 bin lirayı kardeşine EFT yapmaya çalıştığı ortaya çıktı. Banka Sözer'e ulaşamayınca işlem iptal oldu. Zanlı daha sonra da Sözer'in asistanına döviz bozdur getir diye mesaj attı. Asistanı Sözer'i aradığında ulaşamayınca durumdan şüphelendi. Olayı Sözer'in kardeşine anlatınca kardeşi de durumu polise bildirdi. Katil zanlısı iki çocuk babası ve inşaat işçisiydi. Ayrıca Delbo olan soyadını 2019 yılında mahkeme kararıyla Ayyıldız olarak değiştirdiği öğrenildi. İfadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürmek suçundan tutuklandı.